Sevgili seyirciler, FUTBOLEY programında Zafer Biryol'la birlikteyiz. Süper Lig'i, takımlarımızı ve karşılaşmaları konuşacağız. Zafer Biryol bildiğiniz üzere Konyaspor'da gol krallığı yaşayan, Fenerbahçe'de oynayan çok önemli bir futbolcuydu. Şimdi kendisiyle daha önce forma giydiği Fenerbahçe üzerine konuşalım. Vitor Pereira'ya soralım. Daha sonra karşılaşmalara gideriz. Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk Atakan, teşekkür ederim.
Nasıl değerlendirirsin Fenerbahçe'yi? Vitor Pereira gitti. İstenilen performansı sergileyemiyordu. Hem skor anlamında hem de oyun anlamında.
Evet, ya aslında benim umudum vardı başarılı olacağına dair. Çünkü ilk geldiği sezon iyi bir performans sergiledi aşağı yukarı. Yani ikinci bitirdi. Arada böyle çok dönüşümler yaptı. Teknik direktörlüğünü gösterdi. Mesela ilk başta işte çift forvet oynattı. Daha sonra teke döndü. Daha sonra tekrar çift Nani'yi hatırlarsanız santrafora çekip bambaşka bir Fenerbahçe yaptı. Yani teknik direktör için aradığımız şeyler aslında bunlar. Küçük küçük dokunuşlar, sistemsel değişiklikleri yapabilmek. Sonraki sezon üçlü savunmaya döndü. 3-5-2'ye döndü. Ancak başarılı olmayınca Şampiyonlar Ligi elemesinde gönderilmişti. Ama bu sefer ben ondan kaynaklı daha başarılı olacağını ben düşünüyordum. Ancak çok enteresan şey oldu. İyi başladı. İyi gidiyordu. Ateşi, arzusu, isteği iyiydi. Yani hoca olarak baktığımızda. İşte üçlü savunma oynaması falan. Tamam, bunlar ayrı ama en son süreçte en ufak bir başarısızlıktan sonra hani foyaları da ortaya çıktı demeyeyim ama zaafları ortaya çıktı. Daha güzel bir tabir herhalde. Zaafları ortaya çıkmaya başladı. Küsmeye başladı. Yani sağ kenarındaki duruşu bence çok anlamsızdı. Böyle tebessüm, böyle hani alaycı bir tebessüm bence hiç yakışmıyordu ona. Zaten kendini bırakmış gibiydi. Yani Fenerbahçe'nin hocası %100 orada olması lazım. Çok büyük bir camia, çok büyük bir taraftar kitlesine sahip ve 8 sezondur şampiyon olmayan bir kulübün hocası bu halde olmaması lazımdı. O da sonun başlangıcı oldu Pereira için. Bu tavırlar işte herhalde hoca ile ilgili düşünceler, hocaya sorulan sorular, gazetecilerin soruları bu süreci tetikledi ve bu süreci de çok kötü yönetti. Vitor Pereira en basiti Mesut Özil'le olan problemi, Mesut Özil'i oynatamaması, İrfan Can Kahveci'yi oynatamaması, hala oynatamaması bence çok önemli problemdi. Yani Mesut Özil'le yaşadığı problemde ben hep şunu söylerim. Yani efsane bir oyuncuyu teknik direktör kesemez. Taraftar keser yani. Taraftar istemediği müddetçe anca kesilebilir. Mesut Özil de öyle bir futbolcu. Ancak hoca hepsinin karşısına alıp aynı Aykut Kocaman Alex ilişkisi gibi Bunda da sonucu hüsran oldu Vitor Pereira'nın. En son halde de sadece Rizespor'u yenerek kötü gidişe dur diyecekti ama ondan sonra tekrar aynı sürece dönerek Antep maçı, Beşiktaş maçı, ondan önce Avrupa Kupası maçı başarısızlıklarla devam etti. Bu da gitmesine neden oldu.
Derbi performansı senin için hayal kırıklığı mıydı Fenerbahçe'nin ve Pereira'nın yerine kim ya da nasıl bir teknik adam gelmeli?
Ancak yine de bu kötü gidişe çok rahat dur diyebilecek, tekrar kendine güven inşa edebileceği bir maçtı. Ancak ondan da Vitor Pereira başarısız çıktı. Yani hangi hoca gelmeli? Tabii o hep soru işareti Fenerbahçe için. Şöyle düşünülmesi lazım. İşte nasıl bir plan çizeceğiz? Yani bir tane şöhretli hoca gelecek. Bir sonraki senenin yatırımını mı yapacak? Yoksa genç bir hoca mı deneyeceğiz? Ya hepsi bunların konuşulup tartışılması lazım. Yani adaylar da aslında Avrupa'da çok yok. Niye? Çünkü döviz kurları çok üstte, borçlar has safhada. Bunların hepsini harmanlayıp bir şey elde etmek lazım. Oradan yani çok soru işaretleri var. Çünkü birden hani arkasında duruluyor, durulmuyor. Gerçi çok sesler çıkıyordu hoca değişiklikleriyle alakalı ama hazırlıklı değilmiş. Tahir Karapınar devam edecek. Bence Fenerbahçe'ye yakışır bir teknik direktör olmalı. Kendini kanıtlamış bir teknik direktörle yola devam edilmeli. Aslında bu süreçler tam da hani kendi kulüplerinin efsane oyuncuları için bulunmaz fırsat. Her zaman öyle olmuştur. Tam bu dönemlerde hep eski oyunculara yönelilmiştir ama baktığında işte Alex'in ismi çok geçebilir. Tam onun fırsatı gibi. Alex ne yapıyor, ne ediyor onu bilmiyorum. Yani bu konuyla ilgili Sao Paulo'da hocalık yapıyor U20'de. Ama hani görüşülüyor mu, görüşülmüyor mu hiç ses de çıkmıyor. Bir tek milli takım yardımcı hocası konuşuluyor. Bence o da olmaması lazım. Antiparantez.
Zaten Hamit Altıntop da izin vermiyor. Gidemezsin dedi.
Ya Atakan, o bile çok büyük problem yani <laughs> Fenerbahçe. Yani hani çok da bilmiyorum hocayı ama Fenerbahçe onu istiyorsa almalı. Yani hem hoca öyle, Harun Hoca, hem Fenerbahçe. Yani çok enteresan bir denklem oldu. Oradan olumsuz yanıt gelmesi bile Fenerbahçe adına kötü bir durum.
Evet. Hafta sonu artık ilk yarı bitiyor. Umarız ki ikinci yarıda çok daha farklı, çok daha başka bir lig olur. Bütün takımlar, özellikle 3 büyük takımda zirveye ortak olur. Puanlar ve galibiyetler alırlar. Hafta sonu Galatasaray Antalyaspor maçı. Sana göre Galatasaray Antalyaspor maçını kim kazanır? Galatasaray'ı nasıl yorumlarsın?
Bence artık Galatasaray kazanır. Çünkü bu kadar üst üste kötü sonuçlar Hani Galatasaray kimyasına da uymaz diye düşünüyorum. Antalyaspor da işte Nuri ile ortalama bir yolda ilerliyor. İşte galibiyet, mağlubiyet oranları, beraberlik oranları. Ama genel anlamda ben Galatasaray'ın yenebileceğini düşünüyorum.
Trabzon-Başakşehir maçı nasıl değerlendirirsin? Başakşehir zirvede ben de varım, Trabzonspor'u sonuna kadar takip ediyorum demesi için bu maçı kazanması lazım.
Kesinlikle yani Başakşehir Emre Belözoğlu ile beraber çok önemli bir çıkış yaptı. Gerçekten çok önemli. Çok başarılı bir teknik direktörlük emaresi gösteriyor Emre Belözoğlu. Trabzonspor da şampiyonluk için çok önemli. Abdullah Avcı Başakşehir ilişkisi, orayı tanıması, bilmesi, Trabzonspor'un şampiyonluğa gitmesi bence çok güzel bir maç olacak. Çünkü Başakşehir de böyle pas yapmaya yönelik, böyle kapanmayan, oyun oynamaya yönelik bir takım. Trabzonspor da hakeza öyle. Hücum oyuncuları çok etkili. Geniş alanda çok önemli oyuncuları var. Cornelius, Djaniny gibi. Nwakaeme her ne kadar sakat olsa da. Bence çok güzel olacak. Trabzonspor yani kafa kafaya bir maç olacak diye düşünüyorum. Ben böyle maçlarda hani geçmişteki durumlara bakıyorum. Yani Başakşehir'in de Trabzonspor'a şansı tutuyor herhalde. Tam bilmemekle beraber istatistikleri böyle hayal meyal aklımda kaldığıyla söylüyorum. Sanki Başakşehir şansı tutuyor Trabzonspor'a hatırladığım kadarıyla. Güzel bir maç olacak. Bence gollü de olabilir. Heyecanlı bir maç olur. Ama Trabzonspor'un kazanması lazım. Son haftaya araya en azından başarılı girmesi, puanla girmesi, onunla beraber dönüşte iyi başlaması şampiyonluk için çok çok önemli.
Fenerbahçe Yeni Malatya, iki takım da ilk yarıyı galibiyetle ya da puanlarla bitirmek ister elbette ki. Fenerbahçe Yeni Malatya maçını kazanabilir mi? Nasıl öngörüyorsun?
Şöyle, değişimler çok önemlidir. Futbolda her şeyde önemli de değişimin gücü vardır. Ben ona inanıyorum. Fenerbahçe hocasını değiştirdi. Yeni bir anlayış gelecek. Yeni bir heyecan gelecek. Bu heyecanla beraber Malatyaspor zaten moral olarak çok dip seviyede. Hala hocalarını değiştirmediler. Devre arasını bekliyorlar transferleri. Ya bu durumda da bence Fenerbahçe kazanacaktır.
Konyaspor Beşiktaş ilk yarının son maçı. İlhan Palutlu Konyaspor ki çok iyi futbol oynuyor. Üst sıralarda ve Beşiktaş'ın da ikinci yarı ben de varım demesi için bir şekilde iyi final yapması lazım. Nasıl yorumlarsın?
Neler söylemek istersin?
Ya Konyaspor çok oturaklı bir takım. Özellikle senelerin getirdiği böyle kapanıp kapanmayı çok iyi biliyor. Beşiktaş'a karşı da o tarz oynayacak. Beşiktaş da hücum etmeyi seven bir takım. Savunma anlayışı olan bir takım değil. Geniş alanda oynuyor. Geniş alanda oynamayı seviyor. Zaten oyuncuları da ona yönelik. Ve Konya'da maç. Bence Konyaspor kolay teslim olmaz. Ama Beşiktaş'ta deminki dediğimiz değişimin gücü var. Değişimle beraber çok iyi ivme yakaladılar. Bunun getirisi ne olur? Tabii çok soru işareti. Çünkü Konyaspor ben yakından takip ediyorum ve çok havaya girmiş durumda camia. Seyircisiyle beraber bence Konyaspor bu maçı kazanabilir.
Kaptan çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Zamanını bize ayırdın. Sana da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Sevgili seyirciler, Zafer Biryol'la birlikteydik. Süper Lig'i, karşılaşmaları konuştuk, değerlendirdik. Gelecek programda yeni konularla, yeni konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın efendim.